Bakın kitabımıza.
Evet.
Neymiş kitabımızın adı?
Etkinlik kitabı.
Evet, benim.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Sekiz. Sekiz tane.
Hayır, dokuz.
Dokuz tane mi? Bir daha sayalım.
Dokuz.
Evet. Peki kaç tanesinin üstünde yıldız var? Kedimiz E ile başlamıyor. Kediyi çarpı işareti koydu. Tamam, bir nesne çizeceğim sana. Bakayım bunu bilebilecek misin? Heh. Bu E ile mi başlar?
Hayır.
Bardak mı bu?
Hayır.
Ne bu?
Hiç, e, ben bilmiyorum bunu yanlış yaptım.
Çarpı işareti koy. E ile başlamıyor. <laughs>